Kur'an-ı Azimüşşan'da Hazreti Allah ne buyuruyor? Biz İsa'ya soracağız, sen dedin Allah'ın oğluyum diye. Ki burada demediğinin şahidi oluyor Hazreti Allah. Demediğini. Bak soracağız. İyi anlayın. Yoksa Allah bilmiyor mu da soruyor. <laughs> Şahitlik getiriyor ya. Demeyin Allah'ın oğlu. Benim oğlum kızım yok. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. O ne doğurdu, ne doğruldu. Onun eşi benzeri yoktur. Olamaz da. İhlas yok dokudunuz. Onun için Allah'ı bilelim de. Allah'ı bilirsek İsa Aleyhisselam gelecek demeyiz. Gelmeyecek zaten de. Öyle gaf da yapmayız. Niye? Ne yapacak İsa Aleyhisselam? Beşer olarak ne yapacak? Ne yaptı? <laughs> Ya yapmayın ya, adamı güldürmeyin ya. Yani dünya Allah Allah olmuş, gelip düzeltecek. Yahu Allah'tan başka güç yok, neden çıkardın bunu? Peygamber Efendimiz o zamanın insanlarını uyarmak için Allah'ın elçisi gelecek, langır lungur <laughs> dünya düzelecek. Kabul etmeyin, yemeyin böyle şey. <laughs> Onun bazı ulema öyle diyor. Ya Efendi Hazretleri demiş ki biz çok hürmetimiz vardır fakir için. <laughs> İsa Aleyhisselam gelmeyecek demiş. Daha nasıl olur, bunda bir yanlışlık var herhalde, matbaanın hatasıdır bu. Bir Efendi Hazretleri telefon açtı. Bir sor, bir ferahlandır. Orada mı dedim? Hoca Efendi orada. 10-15 tane Hoca Efendi. Ankara. Söyle onlara da gelmeyecek. Allah'ı iyi anlasınlar. Allah'ın hiç ihtiyacı yok İsa Aleyhisselam'a, Musa Aleyhisselam'a, Harun Aleyhisselam'a, Davud Aleyhisselam'a. Her şey Allah'ın yedi kudretinde. Onlar da beşer, ilah değil. Evet, her şeyi yanlış tefsir ediyoruz. Şu ayet-i kerimede yazmıştım. Bismillahirrahmanirrahim. Hatırla ki Meryem oğlu İsa, ey İsrail oğulları, ben size Allah'ın elçisiyim. Benden önce gelen Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra gelecek Ahmet adında bir peygamberi de müjdeleyici olarak geldim demişti.
Bu apaçık bir büyücüdür dediler. Tarafı etrafı bu apaçık bir büyücüdür dediler. Saf suresi 6. ayet. Şimdi bizim hocalar da buraya ilaveler yaptılar. <laughs> Efendim gelecek de öyle dua etti. Ya Rabbi beni öyle bir peygamber ümmet et dedi. Bizim peygamberimiz de ümmet olacak. Niye gelsin? Neymiş Allah mı ya? O güçlü müçlü falan ne yapacak mı? Anlayamadım ben. Ya siz biliyorsanız anladın mı? Neyse o tabi olanlar öyle zevkini almışlar. Bırak dokunma. Ama Muhammed'i sen de onu iştirak etme. Ahir zamanda gelen Hazreti Resul Efendimiz o da insan beni beşer canım. Aziz İsabeti. İlah değil ki. Allah işinden ayırmasın. Peygamber Efendilerimizi ilahlaştırmayalım. Lütfen. Çok sevelim onları. Evet. Çünkü onlar bize vesile, rahmet ilahiye. Vesile kılındı. Canımız kurban olsun ama esas sevecek merci, hürmet edecek merci bilir. Kabul edecek merci bilir. Şimdi televizyonda da bakıyoruz mübarek gecede. Her tarafta ilahiler dinleyelim diyoruz. Hepsi de ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Ya bir de Allah deyin ya. <laughs> Allah'ı anlatmak için geldi bunlar. Sen niye anlamadın Allah'ı? Peygamber Efendimiz'i sevelim de Allah'ı tanıdığımızı bildirelim. Yolumuzun aslında bu teşkil ediyor. İyi anlaşılıyor mu?